Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma, evime ve mutfağıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle karışık bir turşu yapacağız. Şöyle bakın, minik minik çeri domateslerim var yeşil olarak. Dün bahçemizi bozduk. Ufak ufak kalanları da bu şekilde değerlendirmek istedim. Hem de sizlere bir fikir olsun istedim. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle kavanoza göstereceğim ama 1 litrelik ve yarım litrelikte de sularını koyduğumu, nasıl koyduğumu, ne kadar ölçüde koyduğumu göstereceğim. Bu bir 650 gramlık bir kavanoz. Şimdi şöyle sarımsaklarımı büyükleri 3'e, orta boyları da 2'ye bölerek şöyle birkaç tane kavanozumun dibine koyuyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar daha önce domateslerimi yıkadım ve bıçağın ucuyla şöyle bir batırdım. Bu domateslerim de karışık. Kiraz domateslerim de vardı. Onların da yeşillerini topladım. Ziyan olmasın diye hepsini. Şöyle biberlerim var. Bakın ufak acı. Bunlardan da koyuyorum. İki tane şöyle dolma biberim var. Onları koyuyorum. Onlara da iki tane sadece delik. Şöyle açtım. Tekrar sarımsak koyuyorum. Kalan malzemelerden. Siz bunun içine başka şeyler de ilave edebilirsiniz. Vereceğim turşu suyu ölçüsünde istediğiniz farklı bir şey de yapabilirsiniz. Daha önce ben aynı su ölçüsüyle lahana da yapmıştım. Videosunu paylaşmıştım sizlerle. Şimdi ben bunu karışık olarak yapıyorum. Diğer kavanozlarımı domates olarak yaptım. Aralarına biraz tad versin diye biber ilave ettim. Bakın şöyle kalanların hepsini, bakın bu büyük, bunu da bölüyorum. Bu şekilde ben daha önce hazırladım zaten. Şöyle hepsini ilave ediyorum. Şimdi bu büyük kavanozdakini soğuk su ile yapacağım. Diğerlerini kaynar suyla yapacağım. Dilerseniz diğerlerini de soğuk suyla yapabilirsiniz. Şöyle bunları da koydum. Şişem tam olarak doldu. Şöyle şuranın suyunu alalım.
Dediğim gibi bakın bu 1 litrelik şöyle. Şurasında bir ufak şey var. Onun için bunu aldım. Şuradan bir tane ilave edebiliriz. Evet. Bu 1 litrelik aynen bu şekilde yine sarımsak ve domateslerimi ilave ettim. Arasına lezzet versin birkaç tane de biber koydum. Aynı şekilde buna da yaptım ama dilerseniz sade domates, sade biber, sade salatalık aynı su ölçüsüyle yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bu 1.650 gram olanın üzerine şöyle salamura tuzum var. Bakın 1,5 yemek kaşığı salamura tuz koydum. 1 litre olanın içine şöyle bir kaşık koydum. Biraz daha koyayım. Yarım litrelik olanın içine de yarım yemek kaşığı tuzumu ilave ettim. Şimdi arkadaşlar şeker ilave ediyorum. Tekrar buna büyük kavanozuma şöyle 1,5, 1 litrelik kavanozuma bir kaşık, yarım litrelik olana da şöyle yarım kaşık tatlı kaşığı ile şekerimi ilave ettim. Tekrar şimdi büyük kavanozumdan başlıyorum sirkemi. Sirke üzüm de olabilir, elma da olabilir. Hangisinden varsa onu kullanabilirsiniz. Bakın buna şöyle sirkemi ilave ediyorum. 1,5 çay bardağı. Bakın 1,5 çay bardağı sirkemi ilave ettim. 1 litreliğe tekrar çay bardağı ile bir tane. Bakın bir bardak. Tepeden döküyorum. Yarım litrelik olana da yarım çay bardağı sirkemi de ilave ediyorum. Şöyle sirkemin ağzını kapatayım. Evet. Şimdi sıra suyunu koymakta. Şimdi dediğim gibi bu büyük kavanozuma soğuk su koyuyorum. Yani oda ısısındaki suyumu koyuyorum. Arıtılmış su. Evet. Şöyle ağzına kadar doldurdum. Şimdi bunun ağzını da kapatıyorum. Büyük kavanozum tamam. Şimdi diğer iki tane kavanozumda sıra.
Şimdi bunlara da arkadaşlar tekrar kaynar su, bakın kaynar suyumu hazırladım. Kaynar su ilave ediyorum. Her ikisine de ağzına kadar dolduruyorum kaynar suyumu. Evet. Kapaklarını kapatıyorum. Şimdi kapaklarını kapatırken de geriye doğru 1, 2, 3. Sonra ileriye doğru sıkıca kapatıyoruz. Tekrar diğerine de aynı işlemi yapıyorum. Şöyle geriye doğru 1, 2, 3 sıkıca kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar bunlar da hazır. Şöyle ters çeviriyorum. Evet. Hatta şöyle bir defa daha şöyle yapalım. Bütün malzemeler birbirine karışsın. Evet. Şimdi bunun üstünü örtüyorum arkadaşlar. 2 gün bekleteceğim. 2 gün sonra kaldıracağım. Serin bir yerde 15 gün beklettikten sonra bu turşum hazır. Bunu da arkadaşlar bu şekilde kaldırıyorum. Büyük kavanozumu 15 gün sonra bu da hazır. Evet. Bu turşumuzu da kaldıracağım. 15 gün sonra dediğim gibi turşum hazır. Kapağını açmadığınız takdirde bir sene, 1,5 sene bu şekilde kalabilir. Evet, umarım beğenmişsinizdir videomu. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Ben şimdi turşumun üstünü de kapatacağım ve saklayacağım. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.